Arkadaşlar merhabalar. Amerika'da seçim yaklaşıyor. Cumhuriyetçilerden dört tane aday var. Yani milliyetçi dediğimiz. E, onların hepsi mültecilere her konuşmalarında aşırı baskı ve hepsini göndereceklerini söylüyorlar arkadaşlar. Dikkatli olun. Abi ilticanızı başlattığınız zaman hiçbir şey yapamazlar. Çünkü burası Türkiye değil. Başbakan dedi diye kimseyi gönderemezler. Mahkemeye sunmaları lazım. Mahkemeden onay çıktıktan sonra işlemler başlıyor. Ama ilticayı başlattıktan sonra yasal süreciniz başlıyor ve kimse sizi gönderemez. Unutmayın. Hem kendim için hem sizin için çok iyi bir avukat buldum. Kendisinin beş ve kendisiyle beraber altı kişilik bir ekibi var. Birebir kendileri ilgileniyor. Çalışma izniniz olsun. Bütün iltica dosyanızı birebir takip ediyor ve size yardımcı oluyorlar. Bir avukat tutarsanız tutun, adamlar sizden direktmen şey istiyorlar. E, mektubu kendiniz yazın işte. Ne için geldiğinizi. Bu avukat size mektup konusunda da yardımcı olmaya çalışıyor kendisi. Dikkatli olun. Sizden sonra yanına gideceğim ve kendisiyle video atmaya başlayacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, bugüne kadar para pulla işim olmadı benim. Hani yüzlerce insan mesaj atmış. E, sırf onlara şebeke sunayım diye. Şebekeler beni arıyor. Mesaj atıyor işte. Kişi başı bin dolar, bin beş yüz dolar sana para verin. Ben kimsenin günahına girmem. Helal para her zaman benim için iyidir yani. Avukata kaçarsanız benim gibi, avukata kaçtım ben. bin beş yüz dolar para ödedim. Avukatımı değiştirdim. O param da yandı arkadaşlar. Sadece iki yüz elli dolarımı kurtarabildim. Ee, benim şu anda çalıştığım avukat para konusunda da çok yardımcı oluyor. Taksit konusunda. Bir de fiyatı mesela diğer avukatlara göre biraz daha uygun. Çünkü sekiz bin on binden başlayan avukatları biliyorum ben. Onlar da işinde iyi. Ben şu anda bizim sekiz kişi bu avukatla çalışıyoruz mesela. Çok iyi yani. Tavsiye ederim. Zaten video attığımda görürsünüz kendisini de. Ona göre. Amerika'nın neresinde olursanız olun sadece telefonla iletişime geçebilirsiniz kendisiyle. Biliyorsunuz avukatın veya sizin nerede olduğunuzun bir önemi yok. Avukat uzakta da olsanız bütün işlemlerinizi kendisi görebiliyor. Bu yasal bir süreçtir.